Sorusu olan var mı programla ilgili ya da bir şikayeti olan var mı? Buyurunuz beyefendi, hemen mikrofon geliyor size.
Sorumdan ziyade benim bir isyanım var. Hesap sormak için buradayım.
Kime hesap soracaksınız efendim?
Meclise.
Harika olsun. Buyurun.
İsmim Mehmet Sefa, soyadım Özdemir. Fenerbahçe Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler son sınıf öğrencisiyim. Bir siyaset öğrencisi ne sorabilir diye çok düşündüm ve aklıma bu soru geldi. Onlarca suç kaydı bulunan ve hala sokakta serbest bir şekilde gezen sayısız suçluya, sayısız gencin kanına giren, birçok cinayete ve vahşete sebebiyet veren uyuşturucu illetine, tek suçu yaşamak olan ve şu an aramızda olmayan onlarca masum cana ve benzeri açıklanamayan onlarca suça önlem alınması ve ciddiyetinin kavranması için meclisteki vekillerden herhangi birisinin aile üyelerinden birinin başına bir şey mi gelmesi gerekiyor? Söz konusu akrabaların işi olduğu zaman herkesi devreye sokan vekil sistemi masum canlar ölürken neden ortalıktan kayboluyor? Biz milletin sizler gibi dokunulmazlığı bulunmadığı için mi bu empatisizlik? Kendi aranızda yaşadığınız sorunlar evlatlarımızdan daha mı önemli? Evlatlarımızın canından daha mı önemli? Milletin vekili olan vekiller hangi milletin vekilleri? Onca masum can ölürken, onlarca aile travma yaşarken, sayısız evladımızın hayatı sebepsizce hiçliğe sürüklenirken neden mecliste hala oturma düzeni konu alınıyor? 593 kişi caydırıcı bir karar çıkartamıyor mu? Eğer çıkartamıyorsa soruyorum sizlere, milletvekillerinin işi ve görevi nedir? Sorum, ne işe yarıyorsunuz?
Teşekkürler. Bunun üzerine bir şey eklemeyeceğim elbette.